Evet, 7-1'lik galibiyetle DALAN Kimya durmak yok dedi. 15 gol oldu 2 haftada. Bir gol gördünüz kalenizde. Tebrik ediyoruz. Evet, Metin Hocam da burada Yeşilova'mızın artık ne diyeyim, duayeni, her şeyi.
Her şey.
Hoş geldiniz öncelikle. Evet, nasıl gördünüz takım hocam kenardan?
Takım çok güzel. Zaten Dalan'ı Murat Keskin, Akın Dalan eşliğinde değil mi?
Evet.
Her yıl katılıyorlar bu Şirketler turnuvasına. Başarılarını daha evvelden de geçtiğimiz yıllarda da biliyoruz. Bugün artık bu turnuvalara geleceğim seyretmeye. Hoşuma gitti bayağı. Bugün de takım gayet iyiydi. Güzel takım kurmuşlar.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz.
Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkürler hocam, sağ olasın. Evet.
Valla bizim için anlamlı bir turnuva. Onun için güzel bir takım yaptık. Bunu da sonuca yansıtıyoruz. Arkadaşlar da elinden gelen her şeyi yapıyor. İki takımı da tebrik ediyorum. Centilmence mücadele oldu. İnşallah gruptan çıkıp finallerde yer almak istiyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Golcümüz var burada.
Evet. Sizi atlamayayım hocam.
<laughs> Atlamayın.
Buyurun.
Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Güzel maçlar oluyor, zevkli maçlar oluyor. Bu soğuk havaya rağmen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Oynayanların ayağına sağlık.
Evet. Kenarda bekleyen için soğuk hava daha zor. <laughs> Evet. Evet hocam.
Güzel maçtı yine. Kaldığımız yerden devam. Gollü geçiyor, zevkli geçiyor. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet.
İnşallah devamını getireceğiz.
Gol 24. dakikada geldi ilk gol bu arada, onu da atlamayalım.
Evet.
Evet.
Çekişmeli bir maçtı.
Aynen öyle. Evet.
Geçen hafta çok şanssızdım. Bu hafta bir sonradan girdim ama goller attık çok şükür.
Güzel güzel.
Arkadaşlar sağ olsun destek verdiler.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet Ömer abi.
Kıran kırana geçti aslında. Dediğiniz gibi gol çok geç geldi. O dakikaya kadar çok zevkli maçtı. Kıran kırana. Golleri bulduktan sonra devam geldi. İnşallah bu galibiyetle yolumuza devam edeceğiz diğer maçlara.
Tebrik ediyoruz. Evet hocam, nasıldı kenardan? Soğuk harici.
İyiydi. Soğuk ama önemli. Kurucumuz Hamdi Dağ'ın andığımız bu turnuvada tüm takımlara başarılar diliyoruz. Centilmence geçsin, sakatlık olmasın inşallah.
En önemlisi o.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, siz de bitirelim.
Abi kayıtta mısın?
Kayıttayım hocam.
Geçen hafta ben birkaç kelime söyledim, birkaç cümle söyledim ama görüntüleri izleyince benim görüntüleri kesmişsin orada. Ondan kızgınım sana. Bu benim küçük oğlum.
Evet hocam.
Bu da futbolu çok seviyor.
Tamam.
Biz de Alan Kimya'nın bu sene yine şampiyon olacağından eminiz.
Bugün bu...
İnşallah.
Vallahi arkadaşlar zaten inanıyorlar, taraftar zaten inanıyor. Teşekkür ederim.
Aynen.
Evet, tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.